Merhaba arkadaşım. Polinomları öğrenmek istiyorsan beni takip etmeyi unutmuyorsun. Şimdi polinomlarla alakalı bilmesi gereken kavramları birlikte görelim. Bir önceki dersimizi eğer takip etmişsen, bir önceki dersimizde polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terim bulma işlemiyle ilgilenmiştik. Şimdi sevgili arkadaşım, burada sabit terimi bulmayla alakalı dikkat edilmesi gereken husus şu. Bir polinomun sabit terimini bulmak için o polinomda, yani sorulan polinomda x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Bir daha söylüyorum. Hangi polinom sorulmuş ise, hangi polinomun sabit terimi soruluyor ise sorulan polinomda x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Aynı şekilde katsayılar toplamını soruyor ise biz arkadaşlar, sorulan polinomda katsayılar toplamını bulabilmek için x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Hemen onu da belirtelim. Neymiş? Katsayılar toplamını bulabilmek için sorulan polinomda x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Şimdi bunu örnekleriyle görelim. Qx polinomu verilmiş. Ama nasıl verilmiş? Q'da üç x eksi üç şeklinde verilmiş. Peki benden istenen ne? Qx polinomunun sabit terimi. Şimdi kimin soruldu? Qx polinomu soruldu. O zaman sorulan polinomda sabit terim bulabilmek için x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Demek ki araştırdığım şey Q'da sıfır. Peki Q'da sıfırı bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Elimizdeki bilgiye gidiyoruz. Sevgili arkadaşım, burayı ne yapmam gerekiyor? Q'da sıfır olabilmesi için buranın sıfır olmasını istiyorum. Hatta sarıyla sıfır yapayım. Buranın sıfır olabilmesi için, yani içeriği sıfır yapabilmek için ne yapmam lazım? X gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor? Bunun tespitini yapıyorum. Hemen şurada demek ki üç x, demek ki burada ne diyorum? üç x ifadesi eksi üçün ne olması gerekiyormuş? sıfır olması gerekiyormuş. Yani üç x'in üçe eşit olması gerekiyormuş. Yani x'in bir olması gerekiyormuş. Demek ki burada x gördüğüm yere ben bir yazacak olursam, ki burada da yazıyorum, burada da yazıyorum. Dolayısıyla Q'da sıfırı bulmuş oluyorum. Q sıfır o zaman eşittir. bir yazdım, altı geldi. bir yazdık, dört geldi. bir yazdık diyeceğim ama sabit terim yazılmıyor. Dolayısıyla Q sıfır ifadesi bizim için ne gelmiş oldu arkadaşlar? yedi olarak gelmiş oldu. Topladığımız takdirde Q sıfır ifadesi eşittir yedidir diyoruz.
Sevgili arkadaşım, bir polinom verilmiş. Sorulan, verilen polinoma baktığımız zaman kimmiş? P'de ax eksi bir ifadesi olarak tanımlanmış ve üç a x eksi beş olarak gösterilmiş. Ne soruluyor? Dikkat edersen P'de ax artı iki polinomun sabit terim soruluyor. Sabit terim sorulduğu için sorulan polinoma gidiyorum ve x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. X gördüğüm yere, yani buraya sıfır yazarsam karşıma şöyle bir ifade çıkıyor. P iki ifadesi nedir sorusu çıkıyor. Peki P iki ifadesi nedir sorusunu bulabilmek için yapmam gereken işlem nedir? Bakın bir daha yazdık. X gördüğümüz yere ne yazdık? Sabit terim sorulduğu için sıfır yazdık. Sonuçta karşımıza ne geldi? P'de iki ifadesini bulma geldi. Peki yukarıda verilen polinomu biraz düzenleyecek olursak hemen şöyle aşağıya yazalım. P'de kimmiş burası? Ax eksi bir ifadesi. Kime eşitmiş? üç tane ax eksi beş. Şimdi ax ifadesi yerine ben bu arkadaşı alsam, bunun olduğu yere direkt üç yazsam, yani ax gördüğüm yere üç yazsam ne olur? P'de üç eksi bir olur. Peki ax gördüğüm yere, ki burada görüyorum, kaldırıyorum. Bunun yerine üç yazsam ne olur? üç çarpı üç eksi beş olur. Peki burası ne oldu? P iki oldu. Burası ne oldu? dokuz eksi beş ifadesine dönüştü. Dolayısıyla dört geldi. Dikkat edersen Px polinomunu bulmaya gerek kalmadı. O zaman hemen cevabımızı işaretliyoruz ve geçiyoruz. Sevgili arkadaşım, bu sefer de ne sorulmuş? Px polinomunun katsayıları toplamı. Ne demiştim biraz önce? Hangi polinom soruluyor ise sorulan polinomda katsayılar toplamı bulabilmek için x gördüğümüz yere bu sefer bir yazıyoruz. Yani bana ne soruldu? Artık P bir değerini bul sorusu geldi. Biraz önce yaptığımız gibi P bir bulabilmek için, yani burayı arkadaşlar bir yapabilmek için ne yapmam gerekiyor? Burayı bir yapabilmek için yani dört x eksi üç ifadesini bire eşitlemem gerekiyor. Buradan dört x ifadesi eşittir dört. X ifadesi eşittir bir. Yani orada da x gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş? bir yazmam gerekiyormuş. Hemen x gördüğüm yere bir yazdım. Alt tarafa geçiyorum. P de bir oldu. Yani dört eksi üç ifadesinden bir geldi. Diğer işlemlerde de yani hem burada arkadaşım hem burada hem burada x gördüğüm yere ne yazacağım? bir yazacağım. bir yazarsam birin küpünden bir geldi. Eksi iki tane birin karesinden eksi iki geldi. Artı üç tane birden üç geldi. Artı beş oldu. Burayı da düzenleyecek olursak. Burada pozitif olanları topla sekiz, dokuz, iki çıktık yedi oldu. Yani P bir değeri kime eşitmiş? yediye eşitmiş diyoruz. Geçiyoruz diğer soruya.
Sevgili arkadaşım, elimizdeki soruya bakacak olursak P'de iki x artı bir kime eşitmiş? Q'da x eksi bir çarpı x kare artı birmiş. Elimizdeki bilgileri konuşturalım. P'de x artı üç polinomunun sabit terimi ikiymiş. Yani sabit terimi hesaplamayacağım. Elimi, elimizde var. Yani bize verilmiş. Peki ben bu sabit terimi bulabilmek için, yani ikiyi bulabilmek için yapmış olduğum şey neydi? Burada x gördüğüm yere ne yazmaktı? sıfır yazmaktı. sıfır yazarsam kimi buluyorum? P üç değerini buluyorum. Peki bu benim için neydi? Sabit terimin kendisi. E peki sabit terim kim? iki. O zaman götürüp burada yerine yazarsam şu bilgiye ulaşıyorum. P'de üç ifadesi kime eşitmiş? ikiye eşitmiş. Peki. Ne soruluyor? Qx polinomunun sabit terimi. Yani sabit terim sorulduğu için x gördüğüm yere gidip ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. sıfır yazarsam ne oldu? Q sıfır ifadesi nedir sorusuna döndüm. Hedefim Q sıfırı bulmak. Peki Q ile alakalı bir bilgi var mı elimde? Var. Şurada bir Q'lu ifadeyi görüyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Q'da neye ihtiyacımız vardı? Sıfıra ihtiyacımız vardı. O zaman buraya ne yazmamız gerekiyor? bir yazmamız gerekiyor. Peki bir yazarsak ne olur? bir yazdığımız takdirde P'nin içerisi iki çarpı birden iki artı bir ifadesinden üç geldi. Peki bu tarafta ne oldu? Q'da sıfır oldu. Yan tarafta ne geldi parantez içerisinde? X görünüme bir yazdığım için buranın sonucu ne gelir? iki gelir. Peki P üç değerine ihtiyacım var. P üç değerini zaten bulmuştum. iki idi, yerine yazdım. Peki Q'da sıfır ifadesi çarpı iki oldu. Her tarafı ikiye bölersem Q'da sıfır ifadesi kime eşit olacak demektir? bire eşit olacak demektir. O zaman bulduk cevabı ve işaretliyoruz. Dikkat ederseniz L Y S'de çıkmış olan bir soru arkadaşlar. iki bin on iki senesinde çıkmış. Dolayısıyla geçmişte sorulan soru modelleri bizim için arkadaşlar örnek teşkil ediyor. Bu tarz sorularda mutlaka çözmem lazım. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Bir P polinomu tanımlanmış. Px dediğimiz arkadaş kime eşitmiş? A X, X artı A çarpı X artı B şeklinde tanımlamış. Peki ben bu arkadaşı tekrardan yazıyorum. X artı A çarpı X artı B şeklinde yazdım. Katsayılar toplamı demiş on beş eşit. Ben bu katsayılar toplamı bulabilmek için sorulan polinomda x gördüğüm yere ne yazıyordum? X gördüğüm yere bir yazıyordum. Peki bir yazarsam ne olur? P bir değerini bulmuş olurum. O kime eşitmiş? on beşe eşitmiş. Peki P bir değerini denklemde götürüp yerine yazarsam ne olur? bir artı A çarpı bir artı B olur. Bu kime eşitmiş? on beşe eşitmiş. Şimdi A ve B hakkında ne söylemişti? A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere. O zaman buradaki arkadaşın sonucuyla buradaki arkadaşın sonucu pozitif tam sayıda olacak ve çarpıldığı zaman on beş olacak. Peki on beşi veren alternatiflerimiz neler? on beşi veren alternatifler bir çarpı on beş. Başka?
üç çarpı beş. Başka var mı? Tersleri var. Peki. Bizden istenen A ve B'nin toplamı olduğu için hangisi bir hangisi e, arkadaşlar on beş önemli değil. Burası bir olsaydı, burası on beş olsaydı. Peki ben burayı bir yaptığım zaman ne olur? E, A artı bir ifadesi eşittir bir olur. Buradan da A'nın değeri sıfır olur. Peki A ne demişti? Pozitif tam sayı. sıfır pozitif tam sayı mı? Hayır. İşaretsiz. Ha, o zaman ne oldu? Seçmiş olduğum bu bire on beş ifadesi ne yaptı? İş görmedi. Peki ben burayı tekrardan silecek olursam sevgili arkadaşım geriye alarak bunları temizleyebiliyorum. Peki diğer alternatif ne oldu? Demek ki bire on beş olmadı. Diğer ifademiz ne? Burası üç, burası beş olsun. Tersini de yazabiliriz, problem değil. Peki A artı bir ifadesi üç ise A'nın değeri kaç olur? iki olur. E, B artı bir ifadesi beş ise B'nin değeri ne olur? B'nin değeri de dört olur. İkisi de pozitif tam sayı mı? Evet. Yapmam gereken şey ne? Benden istenen şey neydi? A ile B'nin toplamıydı. O zaman A artı B'nin değeri de altı yapar deriz. iki bin on iki L Y S sorusu. Önemli bir not sevgili arkadaşlar. Yine sınavda çıktı. Birazdan sınav sorusunu arkadaşlar göreceğiz. Şimdi polinomlarda çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamını bulabilmek için mutlaka bu arkadaşı bilmem lazım. Peki tek dereceli terimleri bulabilmek için neye ihtiyacım var? Bu arkadaşa ihtiyacım var. Peki bunun mantığını ya ezberleyeceksiniz ya da mantığını öğreneceksiniz. Örnek Px ifadesi. Şöyle yazayım. A tane x üzeri dört artı B tane sevgili arkadaşlar x küp ifadesi artı C tane x kare artı D ifadesi dx artı E olsun. Şimdi çift dereceliler derken neyi kastediyor? Çift dereceliler derken kuvveti çift olan, yani bu arkadaşı ve buradaki arkadaşı kastediyor. Katsayılar toplamı derken de A'nın, C'nin ve E'nin toplamını istiyor. Peki tek dereceliler derken neyi kastediyor? Burada da x küplü ifadeyi ve dx ifadesini. Şimdi sevgili arkadaşım, ben bu arkadaşı bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Şimdi P bir ve P iki, P bir ve P'de eksi bir ifadesi ne manaya geldi onu görelim. X gördüğümüz yeri bir yazarsak, yani P bir değerini hesaplarsak, X'ten kurtulmuş oluyorum. Etkisiz eleman ifadesinden A artı B artı C artı D artı E gelir. P'de eksi bir yaparsam çift kuvvetlerin önündeki işaret değişmiyor. Tek kuvvetli terimlerin önündeki işaret eksiye dönüyor. Yani burası A oldu, burası eksi B oldu, burası C oldu, burası eksi D oldu, burası da artı E kaldı. Şimdi çift dereceliler kimlerdi? A, C ve E. A, C, E'yi bulmak istiyor isem ben bunları ne yaparım? Taraf tarafa toplarım. Toplarsam ne oluyor? P bir artı P D eksi bir. Kime eşit oluyor? Topladığım zaman A'ların toplamından iki tane A geldi. Parantez açıyorum. iki tane A. B'ler gitti.
D'ler gitti. iki tane C geldi. iki tane E geldi. Her tarafı ikiye böldüğüm takdirde de o zaman bu arkadaşlardan kurtulmuş olurum. Bu bana neyi verdi? Çift derece terimlerin katsayı toplamı verdi. Bu işlemi toplama değil de çıkartma olarak yapsaydım o zaman da karşıma B ve D değeri gelirdi ki yani formülü tekrardan bulmuş olacaktık. Şimdi bu örneği arkadaşlar, bu bilgiyi örnekle taçlandıralım. iki bin dokuz sınav sorusu. Dikkat ederseniz burada neyi vermiş? bir eksi x artı x kare ifadesi onuncu kuvvet açılım. Sevgili arkadaşım, biz kare açılımını biliyoruz. Küp açılımını yaptık diyelim. Hadi binomdan faydalandık. dördüncü kuvvet, beşinci kuvvet açtık. Ama onuncu kuvvet açılması mümkün mü? Sınav esnasında sana süre yetmeyecek. Dolayısıyla burada biraz cinlik yapmak lazım. Yani çift indisli derken neyi kastediyor bu arkadaş? Onu görelim. Çift indisli dedi. Şimdi ben buradaki arkadaşı hiç görmeyeyim. Burası benim için komple P X olsun. Kimden bahsediyorum? Buradan bahsediyorum. Şimdi çift indisler derken bunları istiyor. Okey. E bunları bulabilmek için yani A sıfır artı A iki artı nokta nokta artı A yirmiyi bulabilmek için çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı e P bir ile P'de eksi birin toplamının nesiydi? Yarısıydı. E dolayısıyla P biri bulalım. P bir x görünümleri bir yazacağım. Tabi burada yazmıyorum. Nerede yazıyorum? Karşılığı olan denklemde yazıyorum. Burada x görünümleri bir yazarsam ne olur? bir eksi bir gitti. birin karesi bir. birin onuncu kuvveti bir. Mükemmel. P birimiz bir çıktı. Peki P'de eksi bir yazarsam ne olur? Aynı denkleme gidiyorum. X görünümleri eksi bir yazdım. Eksi bir yazarsam bir eksi eksi birden artı bir geldi. Eksi bir yazdım. Eksi birin karesinden bir geldi. Bunun nesini alacakmışım? onuncu kuvvetini alacakmışım. Wow. P'de eksi birden dikkat ederseniz üç üzeri ne çıktı? on çıktı. O zaman bu arkadaşı götürüp yukarıdaki formülde yani burada yerine yazacak olursam e, P birimiz birdi artı P'de eksi birimiz de üç üzeri ondu. E, böldük ikiye. O zaman bu görüntüyü ne yapmam lazım? Bulup işaretlemem lazım. Yani nerede var bu görüntü? D seçeneğinde vardır deriz. Bir sonraki sorumuza geçelim. iki bin dört Ö S S sınav sorusu arkadaşlar. Her x gerçel sayısı için, yani aklına gelen bütün reel sayılar için bu arkadaş sağlıyormuş. Peki neler var dikkat ederseniz? A tane x üzeri dört, bir önce bizim, ya benim biraz önce yazmış olduğum denklemin kalıbı var dikkat ederseniz arkadaşlar. Ne istiyor benden? A, C, E. Kim bu A, C, E? A bu, C bu, E bu. Dikkat ederseniz bunlar çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı. Peki neye ihtiyacım vardı? P bir artı P eksi bir bölü ikiye. Yani bunların toplamının ikiye bölümü. Peki X gördüğüm yere ne yazacaktım? bir ve eksi bir yazacağım. Sevgili arkadaşım şurası benim için Px ifadesi, yani tamamı Px ifadesi olsun. Peki yani burası da Px, burası da Px. Şimdi istenen ifade bulabilmek için kuralım neydi? P'de birdi. P'de bir. Bu tarafta yazdım. Bana neyi verdi? İşte A artı B artı C artı D artı E ifadesini verdi. Doğru mu? Hatta hiç Px ifadesini karıştırmadan şöyle yazayım. X gördüğüm yere bir yazıyorum. X gördüğüm yere bir yazdım. Ne geldi? A artı B artı C artı D artı E geldi. Peki bir yazdım, ne oldu? bir yazarsam bakın burası sıfır olacak. Burası sıfır olması demek bu çarpma işlemi sonucu sıfır olacak. E peki ne kaldı geriye? Burada bir yazmak kaldı. bir yazarsam ne çıktı? bir geldi. Peki x gördüğüm yere eksi bir yazsam ne olur? Eksi bir yazdığım zaman da şöyle bir şeyle karşılaşırım. Buradan ne gelecek? A gelecek. Buradan ne gelecek? Eksi B. Buradan ne gelecek? C. Buradan ne geldi? Eksi D artı E. Peki. Eksi bir yazsam ne olur? Yine aynı işlem. Burası yine sıfır oldu. Burası uçtu. Peki eksi bir yazarsam buradan ne gelir? Buradan da eksi üç gelir. Bu arkadaşlarımı alıp taraf tarafa toplarsam ne oluyor? Burada da şöyle bir şeyle karşılaşmış oluyorum. B'ler gitti. D'ler gitti. Geriye kalanları toplarsam iki tane A artı C artı E gelir. Karşı tarafı topladık. O da eksi iki yaptı. Her tarafı da ikiye böldüğüm takdirde A artı C artı E ifadesinin sonucu bir olur sevgili arkadaşım. Dikkat edersen iki bin dört sınav sorusunu bu şekilde çözdük. Şimdi sevgili arkadaşım polinomların eşitliği. Fonksiyonlardaki eşitlik kavramının benzeri. Polinomların eşit olabilmesi için tek bir şart var. Aynı dereceli terimlerin katsayılarında mutlaka birbirine eşit olması gerekiyor. Eğer aynı dereceli terimlerin katsayılarını birbirine eşitleyemiyorsa o zaman bu polinomlar birbirine eşit değildir diyeceğim. Peki elimizde bir Px polinomu ve bir de Qx polinomu varmış. Bunların birbirine eşit olabilmesi için şart neymiş? Aynı dereceli terimlerin, ki burada var. Aynı derece terimler bu arkadaşlar bu arkadaşlar var. Aynı derece terimler birinci dereceden denklem var ve sabit terimler var dikkat ederseniz. O zaman burada şunların eşit olması gerekiyor. Bunlar eşit. Bunlar eşit. Bunlar eşit ve bunların da eşit olması lazım. Dolayısıyla A n'in B n'i, A n eksi birin B n eksi biri nokta nokta devam ettik. A birin B biri, A sıfırın yani sabitlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Bu şart varsa, sağlanıyorsa bu polinomlara eşit polinomlar deriz.
Geldik. Px polinomu ile Qx polinomunun eşit olduğu söylenmiş. E madem eşit, hemen ne diyeceğim sevgili arkadaşım? Aynı dereceli terimler birbirine eşit olmak zorunda. Aynı dereceli terimler birbirine eşit olmak zorunda. Aynı dereceli terimler, yani sabit terimler birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla ax kare iki x kare eşitse a'nın değeri iki. dört x eksi b'ye eksi bx'e eşitse dolayısıyla b'nin değeri ne olması gerekir? Eksi dört olması gerekir. C ifadesi de kime eşit oldu sevgili arkadaşım? Eksi bir eşit oldu. İstenen neydi? A B C'nin çarpımıydı. Hepsini birden çarparsam A çarpı B çarpı C eşittir sekiz olur. İşaretlere dikkat ediyorum. Dikkat ederseniz bu da sürekli karşımıza çıkan klasik soru tiplerinden bir tanesidir diyoruz. Burada sevgili arkadaşım en pratik yollardan, yani ilk aklınıza gelecek olan yöntem payda eşitlemektir. Daha sonra polinom eşitliğine çevireceğim. Yapmam gereken işlem nedir? Bu arkadaşımı x artı üçte, bu arkadaşımı da x eksi üçte çarpıyorum. Peki çarparsam ne oldu? Sol taraftaki arkadaşa hiçbir işlem yapmadan nasıl yazıyorum? Burası x kare eksi dokuz oldu. Peki sağ taraftaki ifadelerin paydaları eşit olduğu için bunların paydası x eksi üç çarpı x artı üçte buluştu. E, a ifadesiyle x artı üçü çarparsam ne olur? Ax artı üç a ile karşılaşırım. Peki. B ifadesini x eksi üç ile çarpacak olursam bx ifadesi geldi. A, e, eksi üç tane b ifadesi oldu. Şimdi polinom eşitliğine geçebilmek için yukarıyı düzenliyorum. Sevgili arkadaşım burada x parantezine alırsam ne olur? A artı b tane x düzenlersem üç parantezinde de ne gelir? A eksi b ifadesi gelir. Alt tarafta ne var? Dikkat edersen iki kare farkının açılımı var. Sadeleştirebilirdim de sadeleştirmeyeceğim ve yoluma buradan devam edeceğim. Ne oldu burası? X kare eksi dokuz. Şimdi sadeleştirme işlemine gidiyorum. Dikkat edersen bununla bu birbirinin aynısı. Peki. Yukarıda ne kaldı? Yukarıda bir x artı on beş ifadesi kaldı. Sağ tarafta ne kaldı? A artı b tane x. Buradan ne geldi? üç tane a eksi b geldi sevgili arkadaşım. Dolayısıyla polinom eşitliğine artık başlayabiliriz. Dikkat ederseniz buradaki ifademiz ne olacak? X'li ifadenin katsayısı, x'li ifadenin katsayısı buradaki x'li ifadenin katsayısına eşit olacak. E, sabit terim sabit terime eşit olacak. O zaman bu arkadaşlarımızı hemen uygulamasını yapalım. Demek ki A artı B dediğimiz ifade kime eşit olacak? bire. Bir diğer ifademiz ne? Diğer ifademiz de üç A eksi üç B de kime eşit olacakmış? on beşe.
üçe bölüp sadeleştirebilirim. Tamamen bize kalmış. İstersen burayı da üç ile çarp, taraf tarafa topla. O anki sorudaki psikolojinize bağlı. Çarpıp toplarsam ne olur? altı tane A yapar. üç B'lerden kurtulurum. üç ile çarptım, topladım, on sekiz yaptı. altıya böldüm, A'nın değeri üç oldu. Herhangi bir tanesini alıyorum. A artı B ifadesi eşittir bir demiştik. E, A'nın değeri üçtü. Yerine yazdım. Buradan da B'nin değerini ne buldum? Eksi iki ifadesi buldum. İstenen ne? A sayısıyla B sayısının çarpımı. üç ile eksi iki ifadesini çarparsam sonuç eksi altı yapar deriz. Buradaki arkadaşı da çözebilmek için yapmış olduğumuz hikaye nedir? Ne demiş? Bu polinomlar eşit demiş. Yani Px ifadesiyle Qx ifadesi eşit. Tamam, güzel. Ne istiyor benden? A artı B artı C. Şimdi Qx'i bulmama gerek yok. Px'i bulmama gerek yok. Verilene ya istenene odaklanırsam yoluma devam edebilirim. Dikkat edersen buradan neyi görmüş oluyorsun? A artı B artı C. A artı B artı C'yi şuradan bulabilir miyim? A'yı, B'yi, C'yi direkt A artı B artı C'yi bulabilmek için x gördüğüm yere bir yazsam olur mu? Olur. Çok da güzel olur. X gördüğüm yere bu polinomda bir yazacak olursam ne oldu? P üç değeri oldu. Peki ne oldu burası? A artı B artı C oldu. Sevgili arkadaşım, madem bu polinomlar eşit, e P üç değeri kime eşit olur? Q üçe eşit olmak zorunda. Peki Q üç ifadesine ulaşabilmek için ne yapmam gerekiyor? Hemen şuraya gelelim. Q üç ifadesine ulaşabilmek için içeriği üç yapabilmek için aynı renge de boyayayım, iyice gör. Buranın üç olabilmesi için x gördüğüm yere kaç yazmam lazım? dört yazmam lazım. O zaman Q polinomda x gördüğüm yere dört yazarsam neyi bulmuş oluyorum? Q üçü bulmuş oluyorum. Peki Q üç de kime eşitti? P üçe eşitti. O kime eşitti? Aradığım değer olan A artı B artı C eşit. O zaman Q üç ifadesini bulabilmek için x gördüğüm yere ne yazdım? dört yazdım. dördün karesinden ne geldi? on altı artı. X gördüğüm yere dört yazdım. dört çarpı dört ifadesi ne geldi? on altı geldi. Artı sabit terim bir. Kime eşit oldu? A artı B artı C'ye. Hop, burayı topladım. otuz iki, otuz üç. Sonuç kime eşitmiş? A artı B artı C eşitmiş. Sevgili arkadaşım, polinomlarda bölme konusu kaldı. O da bir sonraki dersimizde. Dersimizi takip ederseniz, kanalımıza abone olursanız polinomları çok kısa bir şekilde öğrenmiş olursunuz.